Hadi biraz daha ye.
Ya beyin sarsıntısından yatıyorum zaten. Bir de mide fesadı çıkacak başıma.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi ye.
Senin burada ne işin var ya?
Sevda dur.
Ben gitsem iyi olacak. Sen tekrardan geçmiş olsun Burak.
Hala Burak diyor ya.
Sevda!
Bana baksana sen.
Çek şu elini. Okula geç kalacağım. Seninle uğraşamam.
Ha, benimle uğraşamazsın demek. Burak'la çok güzel uğraşıyorsun ama bakıyorum da. Bana bak kızım. Seni bundan sonra Burak'ın yakınında görmeyeceğim. Değil yakınında uzağında bile görmeyeceğim. Duydun mu beni?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ben okul arkadaşımı ziyaret etmeye geldim. Buna farklı anlamlar yükleyeceksen o senin bileceğin iş.
He yani sen diyorsun ki Sevda beni şöyle bir güzel döv.
Hayır. Kaba kuvvet senin gibi kaba kızlara yakışır diyorum. Benden uzak dur.
Bir daha buraya gelmeyeceksin.
Buna sen karar veremezsin. Burak benim de arkadaşım.
Ama benim sevgilim.
İyi ya. Mutluluklar dilerim size. Görmemişin sevgilisi olmuş. Salaksın kızım sen.
Ya sen hasta mısın oğlum? Niye beni takip ediyorsun?
Kısa ve net konuşacağım. Sen Burak'a aşıksın, ben Gözde'ye. Gördüğüm kadarıyla Gözde senin için bir tehdit. Yalan yok. Burak da benim için.
Neyin peşindesin?
Sen sadece Gözde'ye ulaşmama yardım et. Burak'ı da sizi de rahat bırakırım. Benim için önemli olan tek şey Gözde.
Koray sen hastasın biliyorsun değil mi?
Dedim valla. Olabilir. Sevdiğin söz konusu olunca sen de çok akıllı davranmıyorsun.
Defol git Koray. Defol!
Geleceksin kızım. Tıpış tıpış bana geleceksin.
Sevda ne oluyor?
Ben de aynı soruyu sana soracaktım Burak. Ne oluyor?
Ya kız durumumu merak etmiş, ziyarete gelmiş. Ne var bunda?
Hadi ya. Niye durumunu merak ediyor ki o kız senin?
Sevda. Bariyer ya da emoji gelseydi de durum aynı mı olurdu senin için?
Burak, onlar bizim arkadaşlarımız.
E Gözde de arkadaşımız. Hem aynı okuldayız, aynı sınıftayız.
Peki. Sen anlamıyorsun, ben sana şöyle anlatayım. Ben o kıza güvenmiyorum.
Yok. Sen ona değil, bana güvenmiyorsun.
Aşkım bak beni anlamıyorsun. Ben böyle kızları biliyorum. Bunlar böyle sırf zevkine gıcıklık olsun diye sevgili ayırıyorlar.
Bizi ayırabileceğini düşünüyorsan bana değil. Zaten kendine güvenmiyorsun demektir.
Ya ne alakası var? Sevmiyorum ben bu kızı ya, sevmiyorum.
Sevda sakin ol. Yani eğer ilişkide biri gitmek istiyorsa onu kim tutabilir? Yani bu ikimiz için de geçerli bir durum değil mi? Hem kendini hem beni boşuna üzüyorsun. Yapma. Tadımızı kaçırma.
Burak, o kız aklını çelmeye çalışırsa eğer beni bırakmazsın değil mi?
Benim aklımı senden başka kimse çelemez.